Arkadaşlar selamünaleyküm. Yeni bir av gününden selamlar. Bakalım çıktık. Seyir halindeyiz.
Bakacağız.
Ee, meramıza doğru intikal ediyoruz. Verilen koordinatları inşallah olumlu bir şekilde değerlendirmeye çalışacağız. Tüm dostlara kazasız belasız rast gelsin.
Rast gelsin.
Aynı anda sıktık ha. S dördüne elledim ha.
Mustafa ben de S dört sıktım da. Gene S dört geldi.
Ben de S dört koydum. O kuş parçalandı mı niye?
Yok yok.
Yok yok. Hay maşallah. Evet arkadaşlar. İki tamirci aynı anda sıkınca böyle oluyor.
Tamam. Tamir olmaz bunlar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Maşallah maşallah.
Mustafa geliyor. Mustafa üstüne geliyor. Ya bismillah. Aferin Altara. Hani? Hani oğlum? Bravo.
Al da gel. Evet arkadaşlar. Güzel bir duble. İki tane kınalımızı aldık inşallah. Hay maşallah maşallah maşallah. Hay maşallah. Hamdolsun. Subhanallah. İki tane güzel bir kınalı. Evet arkadaşlar. Maşallah. Evet. Çok güzel. İki tane kınalı ile güzel bir duble yaptım. Tüm dostlarıma rast gelsin. Maşallah. Tüfeğimiz seksen dokuz model. yüz dört A tek tetik selektör. Konya'dan sevgili Mustafa amcamın göndermiş olduğu bir tüfek. Kendisine tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun.